Merhaba arkadaşlar. Ne zamandır hiç video çekmedim. Hiç yapasım da gelmiyor açıkçası. Bugün de <laughs> benim bir arabayı göstereyim anı olarak. Çünkü bugün tamirciye gidiyor. Aa, kaza yaptım bir iki hafta önce. Adamın biri gelip çarptı. Videosunu buraya koyarım. Şöyle bir video yapıp göstermek istedim. Aa, masraf falan ne kadar çıkar onları da anlatacağım videolarda. Arabayı göstereyim mi gitmeden. Evet, gördüğünüz gibi araba şu halimde. Ön tampon. Araba bu arada belki bilmiyorsunuzdur. Gerçi doğru bilmiyorsunuz. Koymadım çünkü. iki bin on dokuz Mustang G T. sekiz silindir. beş nokta sıfır motor. Blackout. Evet, adamın videoyu zaten koyacağım. Böyle gördüğünüz gibi tampon gitti. Far gitti. Sis lambası gitti. Jant fena değil. Pek bir şey yok gibi gözüküyor. Buralar iyice gitti. Gördüğünüz gibi. Araba kirli biraz çünkü dışarıda bir iki haftadır böyle yatıyor. Ama bugün tamirciye gidecek. Resimleri gönderdim sigortaya. Sigorta yedi bin beş yüz dolar tutar dedi yaptırması. Ama sadece resimlere bakıp yedi bin beş yüz dolar diyorlar. Bir de burada sağ olsun sigortası olmayan arkadaşım biri çarptı. Sadece bu kapıya iki bin beş yüz dolar istediler. Aa, yani yedi bin beş yüz dedikleri olay nasıl yedi bin beş yüz bilmiyorum. Tam kapanmıyor. Evet. It's just this side. That's crazy. That's like nothing. <laughs>
Yeah, the door's still functional, so.
There's some here. Oh yeah, right here. Look at that. I wonder if your tire maybe got... Maybe, I don't know, but your tire looks fine too.
Yeah. I wonder if they see any like rips on this thing. No. Eh, a little here.
A little bit, yeah, maybe.
Yeah, a little bit here.
That probably.
Evet arkadaşlar ve beş ay sonra arabayı tekrar aldım. Gördüğünüz gibi. Bana çarpan arabanın sigortasına kazanın videosunu gönderdikten sonra bende hiçbir kusur olmadığını, tüm suçun karşı tarafta olduğunu söylediler. Arabanın yapılması dediğim gibi beş ay sürdü. Covid yüzünden parçaları falan sipariş edemediler adamlar. Buraya resmini koyuyorum şimdi. Yaklaşık on üç bin dolar masraf tuttu. Benim hiçbir şey ödemem gerekmedi. beş ay boyunca iki bin on dokuz Hyundai Elantra e, araba verdiler. E, Arabanın resminin üstüne konuşuyorum çünkü arabayla ufak ufak bir kaza daha yaşadım. Geçen hafta yüz yirmi ile falan giderken tampon kendi kendine uçtu. E, Onun videosunu da bir ara koyarım. Şimdilik kendinize iyi bakın.